Sahipsizler dizisi yeni bölümde neler olacak? Öncelikle, Zeliha artık eski haline dönsün diyenler beğeni tuşuna basmayı unutmasın. Sahipsizler dizisi son bölümde Devran'ın başı büyük belaya girdi. Devran maalesef büyük bir tehlikenin içine düştü. Bu yüzden Azize zor günler geçirecek. Hatta Devran'ı kurtarmak için bazı tavizler vermek zorunda kalacak. Peki dizimizde başka neler olacak? Devran'ın başı belaya mı girecek? Azize ve Devran aşkı bitecek mi? Kardeşleri bekleyen büyük tehlike ne? Azize ne zaman hamile kalacak? Yeni bölümden ipucu olarak verilen, herkes kendi sırrını saklarken, aileler çarpışıyor cümlesi, büyük bir hesaplaşmanın habercisi. Bu analizde, otuz altıncı bölümde neler olabileceğini, Devran'ın belaya girip girmeyeceğini, Azize ve Devran aşkının kaderini, kardeşleri bekleyen tehlikeyi ve Azize'nin hamilelik ihtimalini detaylıca ele alacağım. Tahminlerim dizinin senaryo yapısına dayanmaktadır. Önceki bölümde Azize, Devran'ın Yavuz'un otelinde gizlice çalıştığını öğrenince derin bir hayal kırıklığı yaşadı. Bu, çiftin evliliklerindeki güven sorunlarını zirveye taşıdı. Cemo'nun ayağa kalkması ailede sevinç yaratsa da, onun Yavuz'u bıçakladığı gerçeği Azize'yi sessiz bir çaresizliğe mahkum etti. Firuze, Bahar'ın yurt dışına kaçış planını bozarak Alaz ailesini köşeye sıkıştırdı, Zeliha ise Yusuf'la ilişkisinde yeni bir krizle yüzleşti. Bölümün final sahnesinde Devran'ın Azize'yi korumak için her şeyi yaparım demesi, izleyiciyi otuz altıncı bölüme bağladı. Fragmanda Devran'ın karanlık bir sokakta takip edildiği, Azize'nin gözyaşları içinde, kardeşlerim için her şeyi feda ettim ama seni kaybedemem dediği görülüyor. Bu, klasik sahipsizler twistini işaret ediyor. Aşk, tehlike karşısında sınanırken aile sırları patlıyor. Yeni bölüm, hikayeyi kan davası ekseninde derinleştirecek. Senaryo ekibinin tarzı gereği, bölüm duygusal bir açılışla başlayacak. Azize, Devran'la yüzleşirken Cemo'nun sırrını saklamanın yükü altında ezilecek. Firuze'nin planları Alaz ailesinin otelini hedef alacak. Zeliha ve Yusuf'un ilişkisi, Haşmet ailesinin müdahalesiyle gerilecek. Fidan, Samet ve Balım gibi küçük kardeşler ise yan hikayelerde duygusal derinlik katacak. Bölüm ortasında bir aksiyon zirvesi bekliyorum. Yavuz'un intikamı, Devran'ı doğrudan hedef alacak. Finalde ise Azize'nin bir karar anı. Dizinin teması olan sahipsizlikten sahiplenmeye geçiş burada zirve yapacak. Kardeşler ilk kez kolektif bir direniş sergileyecek. Tahminimce bölüm doksan dakika sürecek ve sosyal medyada hashtag azdev etiketiyle trend olacak, tıpkı yirmi dördüncü bölümdeki sevişme sahnesinde olduğu gibi.
Dizinin genel yapısına bakarsak, otuz altıncı bölüm sezon ortası bir dönüm noktası. İlk sezonun odak noktası kardeşlerin bir araya gelmesiydi. İkinci sezon ise aşk ve intikam dengesi. otuz beşinci bölümde Azize ve Devran ilişkisi, Vera'nın yalan hamilelik skandalından sonra toparlanmıştı. Ancak Cemo'nun eylemleri yeni bir kırılma yarattı. İzleyici yorumlarında, Devran suçsuzken Azize inanmazsa ayrılırlar gibi endişeler hakim. Benim analizime göre ayrılık olmayacak ama geçici bir ayrılıktan sonra daha güçlü dönecekler. Peki Devran'ın başı belaya mı girecek? Tahminime göre, evet, Devran'ın başı büyük belaya girecek. otuz beşinci bölümde Yavuz'un bıçaklanması sonrası Devran suçlanmıştı. Fragmanda onun karanlık bir takip sahnesinde göründüğü belli. Tahminime göre, Yavuz intikam için Devran'ı tuzağa düşürecek. Belki otelde bir yangın çıkarıp Devran'ı suçlu gösterecek ya da Cemo'nun sırrını kullanarak Azize'yi Devran'a karşı kışkırtacak. Devran'ın karakteri burada test edilecek. Hatırlayın, on dördüncü bölümde Vera'nın silahlı hamlesinde Devran, Azize'yi korumak için kendini öne atmıştı. Benzer bir senaryo bekliyorum. Tehlike, fiziksel olmaktan öte psikolojik. Devran, ailesinin baskısı altında kalacak ve "benim ailem Devran" diye haykırarak isyan edecek. Neden bela? Dizinin reyting stratejisi gereği, Devran gibi popüler karakter tehlike altında tutulur ki izleyici bağlansın. Tahminimce, bölüm sonunda Devran yaralanacak. Bu, X yorumlarındaki Devran hepsinin içinden geçecek beklentisini karşılayacak. Bela, Devran'ı değil, onu sevenleri değiştirecek. Azize, Devran'ı kurtarmak için Firuze ile yüzleşecek. Peki, Azize ve Devran aşkı bitecek mi? Hayır, bitmeyecek. Aksine otuz altıncı bölümde aşkları yeniden alevlenecek ama ateş altında sınanacak. Azize ve Devran çifti dizinin kalbi, zorla evlilikten tutkulu aşka evrilen bir hikaye. otuz beşinci bölümdeki güven krizi, Azize'nin kafamın içindeki sesler monoloğunu hatırlatıyor. Fragmanda Azize'nin seni kaybedemem demesi, ayrılık değil, bağlanma işareti. Tahminime göre bölümde bir kavuşma sahnesi olacak. Devran, Azize'ye, bizim aşkımız ölmez, yakar diyecek. Ateşli bir sevişme sonrası sırlar açığa çıkacak. Neden bitmez? Dizinin teması yakar metaforu, aşk, tehlike karşısında küllerinden doğar. İzleyici yorumlarında, yirmi yıllık mazimiz var diye haykıran hayranlar var. Cemo'nun sırrı Azize'yi Devran'dan uzaklaştırabilir ama Devran'ın fedakarlığı geri getirecek. Analizime göre, aşk, otuz altı ila kırk bölümler arası zirve yapacak. Boşanma lafı geçse de kalıcı olmayacak. Bu, diziyi Kızılcık Şerbeti'nden ayıran nokta. Sahipsizlerde aşk, aileyle iç içe.
Kardeşleri bekleyen büyük tehlike ne? Kardeşleri bekleyen büyük tehlike, Cemo'nun sırrının patlaması ve buna bağlı bir aile dağılması. Altı kardeşin sahiplenme mücadelesi, dizinin omurgası. Azize lider, Cemo asi, Zeliha romantik, Fidan koruyucu, Samet ve Balım masum. otuz beşinci bölümde Cemo'nun Yavuz'u bıçaklaması, tehlike tohumuydu. otuz altıda bu filizlenecek. Tahminime göre Yavuz, Cemo'yu suçlayıp kardeşleri jandarmaya teslim edecek. Tehlike sadece yasal değil. Haşmet ailesi, Zeliha'yı kullanarak Yusuf'u tehdit edecek. Fidan, küçükleri korumak için yanlış bir adım atacak. Bir aile sırrı açığa çıkacak. Kardeşler, sahipsiz kimliklerini burada kaybedecek. Tehlike, onları sokaklara geri döndürebilir. Analizime göre tehlike, otuz altıncı bölüm finalinde zirve yapacak. Azize, kardeşleri kurtarmak için Devran'dan yardım isteyecek, bu da aşkı güçlendirecek. Tehlike, dağılma değil, birlikte sahiplenme temasına evrilir. Peki Azize ne zaman hamile kalacak? Azize'nin hamileliği, otuz altıncı bölümde değil ama hemen sonrasında, muhtemelen otuz yedi veya otuz sekizinci bölümde açıklanacak. Neden? Dizinin romantik durumu, aşkı meyveyle taçlandırmayı sever. yirmi dördüncü bölümdeki sevişme sonrası hamilelik bekleniyordu ama gecikti. Şimdi tehlike sonrası stresle tetiklenecek, tahminime göre. otuz altıda Azize bayılacak, hastanede test sonucu pozitif çıkacak. Devran, çocuğumuz diye sevinirken, Azize, kardeşlerim için doğurmam diye tereddüt edecek. X yorumlarında Azize hamile çıkacak, Devran koşup alacak hayalleri var. Bu, gerçekleşecek. Hamilelik, aşkı kalıcı kılar, tehlike motivasyonu verir. Analizime göre, hamilelik, Azize'yi anne rolüne evirir. Kardeşleri gibi koruyucu olacak, kırkıncı bölüme kadar gizli kalacak, finalde doğuma yol açacak. Bu, diziyi Yalı Çapkını bebek coşkusuna benzer şekilde yükseltecek. Sahipsizler, otuz altıncı bölümü, gerilim ve duygunun kesişiminde bir şölen olacak. Devran'ın belası onu kahraman yapacak. Azize Devran aşkı yakmaya devam edecek, kardeşlerin tehlikesi onları birleştirecek ve hamilelik ufukta parlayacak. Dizinin gücü, gerçekçi aile dinamiklerinde. İzleyici, bu bölümde gözyaşı dökerken umut bulacak. Sahipsizler, analiz videomuz bu kadar. Yeni video kısa sürede karşınızda olacak. Tekrardan görüşmek üzere, hoşça kalın.